Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Onkoloji hemşireliğine ilk başladığınızda bugünkü arasında neler farklılık olarak görüyorsunuz?
Çok büyük, çok büyük değişiklikler var. Tabii ki e, kanser hastalığı e, çok artıyor. Hasta sayısı da çok artıyor ama buna paralel olarak e, eleman sayısı artıyor mu? Artmıyor. <laughs> Hatta tam tersi azalıyor. Bunun için onkoloji hemşiresine çok e, görev düştüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bizler sürekli e, yeni yöntemleri, yeni kullanılan, dünyada kullanılan malzemeleri e, takip etmemiz gerekiyor. Hangi malzemeyi en verimli şekilde e, kullanmamız gerektiğini hem kendimizi korumak açısından hem hastaya, e, hasta güvenliği açısından en doğru şekilde tedavi yapmak adına hem de e, sürekli e, çaba göstermemiz gerekiyor. Daha çok e, hastayı nasıl tedavi edebiliriz? Daha az e, personelle, en iyi şekilde.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi hasta sayısı çok artıyor ama buna paralel olarak eleman sayısı artmıyor. O yüzden yani nasıl, neler yeni e, bakım metotları düşünmek zorundayız. Yeni uygulamalar düşünmemiz gerekiyor. Bazı uygulamaları e, hastaya evde yaptırabilir miyiz e, düşüncesi oluşması gerekiyor. Şimdi yeni e, düzenlemeler, yeni ilaç uygulamaları var. Mesela e, Herceptin isimli ilacı meme hastasının çok uzun yıllar alabildiği bir ilaç.
Hı hı.
Sürekli hastaneye gelip damardan yarım saat ile doksan dakika arasında verilen. Ama şu anda e, e, deri altına da uygulanan formülü e, çıktı ve aynı etkinlikte olduğu ispat edildi çalışmalarda. Hatta bu çalışmalarda ben e, görev aldım. Uluslararası bir çalışma. Ve bunu hastalara da çok büyük kolaylık olacağını düşünüyorum.
Harika.
Kendileri insülin gibi ilacını uygulayabilecekler. Aynı zamanda hastanedeki yoğunluğu da azaltabilen, azaltan bir uygulama. Biz de şu anda o tarz çalışmalar yapmayı planlıyoruz. E, iki günlük pompalar takıyoruz hastalara.
Hı hı.
İki gün sonra, iki gün boyunca bu pompa hastanın port iğnesinden, portundan ilaç uyguluyor vücuda. Yani bu programlanmış bir şekilde. Öncesinde kemoterapi ilaçları veriyoruz. En sonunda bu da bir kemoterapi ilacı. Onu bu şekilde. Daha önce hastalar hastanede yatmak zorunda kalıyordu.
Hı hı.
Port uygulamalar çıktıktan sonra ve bu pompa çıktıktan sonra hasta tedavisini evde alabiliyor. Ama iki gün sonra, bu bizim ülkemizde böyle, iki gün sonra hasta Hastaneye gelmek zorunda bu pompayı çıkartabilmek için. Çünkü biraz önce de konuştuğumuz gibi port uygulamaları her yer bilmiyor, bilemeyebiliyor her sağlık kurumları ve bu işlemi yapmak istemiyorlar bilmedikleri bir uygulama olduğu için.
Hı hı.
Hasta kalkıyor evden iki gün sonra kemoterapinin yan etkilerinin en pik noktasında olduğu günlerde, bulantısı, halsizliği olduğu günlerde veya kokulara duyarlılığı oluyor, işte enfeksiyon riski oluyor, toplu taşıta binemiyor. İki gün sonra kalkıyor, Tekirdağ'dan bile hasta bize sırf bu işlem için gelebiliyor. Biz şu anda bunun üzerinde bir çalışma planladık. Bu konuyla ilgili hastalardan bize çok şikayet geliyor. İşte zorluk yaşıyorlar, yan etkilerle başa çıkamıyorlar. Yani e, gelirken mutlaka refakatçi ihtiyacı duyuyorlar. Refakatçıları çalışıyor veya okula gidiyor. O şekilde bir çalışma planladık.
Hı hı.
E, bir kısım hastalara evde bu işlemi yaptırtacağız. E, özel eğitim vererek, videolar e, paylaşarak ve bir kısım hastaya hastanede uygulayacağız. Sonrasında ikisinin arasında karşılaştırmaları yapıp eğer gerçekten anlamlı bir fark bulmazsak, enfeksiyon riski artmış değilse, portlarda tıkanıklık oluşmuyorsa biz bu uygulamayı rutine geçeceğiz. Ki oradaki en bizim iş yoğunluğumuzu azaltmak amacıyla ki bu ikinci planda, e, ön planda bizim için e, hastanın yaşam konforudur.
Harika. Hı hı.
E, o şekilde e, bunu planlıyoruz. E, uygulamaları da böyle yurt dışından dünyadaki uygulamaları takip ediyoruz. Yenilikleri, kanıta dayalı uygulamaları. Ama onları kendi birimimizde uygulamadan önce, çünkü bizim ülkedeki şartlar da o diğer ülkelerdeki şartlarla aynı olmayabiliyor. Önce kendimizde böyle çalışmalar yapıp kanıta dayalı e, yani veriler e, bulup ondan sonra uygulamaya geçiyoruz.
Harika, çok güzel. Bunları duymak gerçekten çok güzel.
Yani, yani gelen hastalardan gelen e, şikayetlere göre veya o anda ilacı uygularken gördüğümüz yan etkilere göre veya sonrasında hastaların bize bildirdiği yan etkilere göre bir literatür taraması yapıp son güncel bilgileri e, bulup hastaları e, uygulamaya çalışıyoruz. En iyi şekilde uygulamak istiyoruz. Hedefimiz bu zaten. Dünyada ne yapılıyorsa en iyi şekilde hastalar için bizim de bunları yapabilmemiz.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedi.